Galatasaray, teknik direktör Okan Buruk'un sağ bek listesinde ilk sırada yer alan Aaron Wan Bissaka transferinde mutlu sona yaklaşıyor. yirmi altı yaşındaki İngiliz futbolcunun sarı kırmızılı ekibin önerisine olumlu yaklaştığı bildirildi. Galatasaray, teknik direktör Okan Buruk'un sağ bek listesinde ilk sırada bulunan İngiliz futbolcu için ayrı bir değerlendirme yaptı. Galatasaray'ın Wan Bissaka için on milyon euroyu gözden çıkardığı belirtildi. Haberde, İngiliz futbolcunun Galatasaray'ın önerisine olumlu yaklaştığı ve Manchester United ile bir sene daha kontratı bulunan yirmi altı yaşındaki futbolcuyla ilgili pazarlıkların önümüzdeki günlerde yoğunlaşacağı aktarıldı. yirmi altı yaşındaki sağ bek Aaron Wan Bissaka, geride bıraktığımız sezonda otuz maçta üç asist yaptı. Manchester United, iki bin on dokuz yılında Wan Bissaka'yı elli beş milyon euro karşılığında kadrosuna katmıştı. Wan Bissaka, bu bonservis bedeliyle dünyanın en pahalı dördüncü sağ bek oyuncusu olmuştu.